Merhaba sevgili KitapandKitap takipçileri, sizlere tanıtmak istediğimiz serimiz Meraklı Salsal serisi. Çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz, davranış kazandıran harika 10 kitap Salyangoz Salsal ismiyle daha önce çıkmıştı, kutulandı. 10 kitap bir araya geldi Timaş Çocuk Yayınlarından ve yeniden hazırlandı. Salyangoz Salsal Meraklı Salsal serisi. Kuşe kağıda basılmış, rengi, baskı kalitesi, içeriğindeki hikayelerin kalitesi çok güzel, çok özel bir seri. Okul öncesi birinci sınıflar için tasarlanmış. 4 yaştan itibaren çocuklarımızla birlikte okuyabileceğiniz, birinci sınıflarında kendisi okuyabileceği bir seri. Her biri 32 sayfa, büyük boy ve her birinin arkasında anlama soruları da yer alıyor. Salyangoz Salsal serisi, Acemi Örümcek en çok kimi seviyor? Oynayacak bir yer yok mu? Nasıl yardım edebiliriz? En güzel hediye hangisi? Kedi Zeytün'e ne oldu? Pırpır Gölge kim? Kahvaltını paylaşır mısın? Merhaba yeni arkadaşım. Arkadaş edinmede çok güzel bir kitap. Eyvah kardeşim kayboldu. Acil durumlarda neler yapması gerektiğini de çok güzel anlatan bir seri. İçeriği, baskı kalitesi ve kitabın pedagojik yönden uyumlu olması harika. Biz de yolunu gözlediğimiz, beklediğimiz, bir an önce basılsın, tekrar anlatalım, tekrar gönderelim dediğimiz bir seri. Bu seriyi tamamlayan Alper ve Burcu serileri de var Timaş yayınlarından. Bu serilerin tamamı davranış kazandıran seriler ve çok harika bir seri. Çocuklarımızı geleceğe hazırlayan bir seri. Nasıl sipariş verebiliriz? Kitapandkitap.com'dan siparişimizi oluşturabiliriz. Salsal araması yaptığımızda veya meraklı salsal araması yaptığımızda çıkacaktır. Yine WhatsApp sipariş hattımız 541 552 52 74'ten de siparişinizi oluşturabilirsiniz. Instagram, Facebook direkt mesaj yöntemiyle de kolaylıkla sipariş verebilirsiniz. Başka tanıtımlarda buluşmak üzere, iyi günler diliyoruz.